Bugün Sultan Mehmet Reşat tarafından Enver Paşa'ya verilen bir berat belgesini siz Abdülmecid Han bin Mehmet diye başlıyor El Gazi. Burada Nişan-ı Şerif-i Âli Şan, Sami-i Mekanı, Sultani ve Tuğrayı Garrayı Cihansitanı Hakani hükmü oldur ki Haydarpaşa istasyonunda vuku'a gelen iştial hadisesinde tahlisi can emrinde şayanı takdir hidmet-i hasenesi sevk eylemiş olan Başkumandanlığımız vekili ve Umur-u Harbiyemiz Nazırı İftiharul Eali ve Eazım-ı Muhtar Ekabir vel Efahimi Enver Paşa Dame Uluvuhu'nun mesai vakıası muvaffak şiarı insaniyet olarak şayanı tahsin bulunmala bil istizan bil istizan şeref sadır olan irade-i seniyye-i mülükane mucibince müşarun ileyh tahlisiye madalyasında bir kıtası ita kılındığı mütedammin iş bu berat-ı âli şanım istar olundu. Hurrira fil yevmis fil yevmis sülüsün min şehri Zilhicceti şerife lisene hamsin ve selâsine ve mi'eteyn ve elf Mahruse-i Konstantiniye.